Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şu şekilde bir tasarım kum boncuk yapacağım arkadaşlar. Kum boncuk modeli tek sıradan oluşacak bir model. Burada da daha önce yapmış olduğumuz bir modelimiz var. Bu da kanalımızda yüklü. Gerçekten bu da çok güzel bir model oldu. Şimdi burada gözükecek. Belki sormak isteyen arkadaşlar olacak. Bu şekilde bir modelde. Bu da kanalımızda mevcut arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. İlk öncelikle bu altını zemin yuvası için ipimi tığ basına sabitledim. İlk önce o yuvayla başlıyorum. üç adet zincir çektim. Hemen yanda kapattım. Bu bir. üç adet zincir çektim. Yanda kapattım. iki. üç adet zincir çektim. Yanda kapattım. üç. üç tane tığ battı üzerine tığ battı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on adet zincir çekiyorum ve dönüş yapıyorum. bir, iki, bu üçüncüye girip kapattım ve tekrar dönüş yaptım. Yuva içerisine girdim. Sabitledim sık iğne ile. dört adet zincir çekiyorum. Başına iki alıyorum. Yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıyorum. Burada dört tane boncuk atıyorum. İpin ucunu alıp dört boncuğumu kapatıp şöyle geride tutup şu araya girip bir sık iğnesi yapıyorum iki trabzan arasına. dört zincir çekiyorum. Yuvaya girip sabitliyorum. Şu şekildeyim. Tekrar dört adet zincir çekiyorum. Başına iki alıyorum, yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. Ve dört tane boncuk atıyorum. İpin ucunu alıp şu şekilde kapattım.
Şuradaki iki trabzan arasına girip bir sık iğnesi yapıyorum. dört zincir çekiyorum. Yuvaya girip sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir, başına iki al, yuvaya gir. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki alalım. dört tane boncuk atıyorum. İpin ucunu aldım, kapattım. iki trabzan arası girdim, sık iğne yaptım. dört zincir çekip yuvaya girip sabitledim. Bu işlemi arkadaşlar beş tane böyle olana kadar yapalım. altıncıda dönüşü göstereceğim. üç tane yaptım. iki tane daha yapıp beş olacak. altıncıda dönüşü göstereceğim. Ben kamera arkası yaptım arkadaşlar. iki, dört, beş oldu. Şimdi altıncıyı yapacağız. bir, iki, üç, dört zincir, başına iki alıp yuvaya giriyorum tekrar. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. dört boncuk atıyorum. Kapattım. Şimdi bu noktada üç zincir çektim. Şöyle tersini döndürüyorum arkadaşlar. Bakın bu şekildeyiz şu an. Bu üç zincire ters kısımdan, yani arka kısımdan girip şu iki boncuğun arasında sabitliyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir zincir çekelim ve örümcek yapıyorum. Çok büyük değil. Aşırı da küçük olmayacak örümceklerimiz. Bakın yandaki boncuğun ortasına girip iki bir tarafta iki bir tarafta bırakıp kapatıyorum. Tekrar örümcek yapıyorum. Diğer yuvaya girip ortasında kapattım. Tekrar örümcek yapıyorum. Diğer yuvaya girip ortasında kapattım. Tekrar örümcek yapıyorum. Diğer yuvaya girip ortasında kapattım. Tekrar örümcek yapıyorum. Bakın buraya giriyorum. Ortasında kapatıyorum. Bir zincir çekip dönüş yaptım.
Şimdi örümceğin iki kanadına giriyorum. Tek kanadını bıraktım. İlmek aldım, diğer ilmeğimden geçirdim. Bir zincir çektim, yuvaya girdim, ilmek aldım, diğerinden geçirdim. Bir zincir çektim, yuvaya girdim, ilmek aldım, diğerinden geçirdim. Bir zincir, yuvaya gir, ilmek al, bir diğerinden geçirelim. Bir zincir, yuvaya gir, ilmek al, bir diğerinden geçirdim. beş kez bu işlemi yaptım. Bunu normal de doldurabilirsiniz. Hiç boncuk katmadan arkadaşlar. Şimdi bir zincir çektim. üç tane boncuk atıyorum. İpin ucunu alıp üç boncuğumu kapattım. Tekrar yuvaya girdim. Sık iğnesiyle sabitledim. Bir zincir çektim, yuvaya girdim, ilmek alıp bir diğerinden geçirdim. Bu tarafa da beş tane bu işlemi yapıyorum. Boncuğu kapattıktan sonra. Bir zincir çekiyorum. Bakın diğer örümceğimin iki kanadına giriş yapıyorum. İlmek alıp diğerinden geçirdim. Bir zincir, yuvaya gir. İlmek al, diğerinden geçir. iki oldu. Bir zincir, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. üç. Zincir çek. dört. Bir zincir çektim. Yuvaya girdim, ilmek aldım, bir diğerinden geçirdim. Bir zincir çektim ve üç tane boncuğumu atıyorum. İpin ucunu aldım, boncuğumu kapattım. Tekrar yuvaya dönüş yapıp sık iğnesiyle sabitledim. Bir zincir çektim. Bu tarafa da beş kez aynı işlemi yapıyorum. bir zincir çek, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. iki, üç, dört, beş. Bir zincir çektim. Şimdi yandaki yuvanın iki kanadına giriyorum. Aynı işlemi arkadaşlar şuraya gelene kadar aynı işlemi yapalım. İsterseniz boncuk koymadan da sadece sık iğne de doldurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bakın son noktaya kadar aynı işlemi yaptım. Şimdi burada ne yapıyorum? iki, üç, dört zincir çekiyorum. Şu arka kısımdan boncuğun, burada trabzanımız var ya ikili altta. O ikili trabzanın içerisine girip sabitliyorum arka kısımdan. Ve dört adet zincir çekiyorum yine. Onu da girip bu boşlukta kapatıyorum.
Bu şekilde aşağıda inmiş olduk. Şimdi dibindeki tığ battıya girip sık iğne ile girdim. bir, iki, üç zincir çekip yanda kapattım. bir, iki, üç zincir çekip yanda kapattım. Bu ikinci aram. üç zincir çekip yanda kapattım. üç zincir çekip yanda kapattım. Yani vereceğimiz arayı veriyoruz arkadaşlar. Ben on beş tane bu yuvayı yapıyorum. Şuradaki verdiğim ara on beş tane arkadaşlar. on beş tane olana kadar şöyle yuvamı yapıyorum, göstereyim. on beş tane olana kadar yapıyorum. Sonra on beş zincir, pardon, on zincir çekip üçüncüde kapatarak bu yuvayı oluşturup bu kısmı yapıyorum. Ee, boncuk rengim biraz daha açık ton olsaydı daha güzel olurdu belki. Biraz çok koyu kalmış olabilir ama benim amacım burada modeli anlatabilmekti. İnşallah da anlatabildim. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.